TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle U F C dördü inceleyeceğiz. Birçoğunuzun pek aşina olmadığını düşündüğümden öncelikle U F C nedir? Bu oyunun dördüncüsü ne ara çıktı? Electronic Arts fabrikayı yine nereye açtı sorularını yanıtlayarak başlayalım. U F C diğer adıyla da Ultimate Fighting Championship doksanlı yıllarda kurulan bir M M A yani karma dövüş sanatları organizasyonu. Farklı sikletlerde bünyesinde yer alan yüzlerce sporcuyla dövüş etkinlikleri düzenleyen ve yayınlayan U F C aslında temeli itibariyle N B A, N F L ve N H L ile aynı işi yapıyor. Boksa olan ilginin eski oranla azalmasından mı bilinmez, dövüş severlerin karma dövüş sanatlarına olan ilgisi de son yıllarda giderek artmaya başladı. Peki nedir bu karma dövüş sanatları? Mixed Martial Arts isminden de anlaşılacağı üzere belli kurallar çerçevesinde her türlü dövüş sanatının tekniği kullanılarak icra edilen bir dövüş sporudur. Yani kafese veya ringe çıktığınızda isterseniz Mike Tyson'ın kroşelerini, isterseniz Bruce Lee'nin kung fu hareketlerini, isterseniz Jean-Claude Van Damme'ın filmlerinde yer alan kickbox tekmelerini, hatta ve hatta isterseniz Tekken'deki Eddie'nin capoeira'sıyla bile rakibinize üstünlük sağlamaya çalışabilirsiniz. Ön bilgilendirmemiz bitti, artık oyuna geçebiliriz. U F C üçün ardından geçen iki buçuk yıllık sürede dövüş severler olarak beklentilerimiz artsa da doğrudan söylemem gerekir ki U F C dört, U F C üçe gelen kapsamlı bir güncelleme tadında olmuş. Yeni oyunda dövüş sisteminin artık birazcık daha akıcı olduğu ilk göze çarpan unsurlardan. Kombolar, clinch geçişleri, yumruk ve tekmeler arasındaki animasyonlar biraz elden geçirilmiş. Özellikle clinch yani tutma yapışma artık çok daha tatmin edici. Hala kusursuz olmasa da yıllardır bir Fight Night oyunu görmediğimizden U F C serisi için temel striking yani vuruş mekanikleri alanında mevcut olan en iyi oyun diyebiliriz. Dövüş sporlarına aşina olmayan oyuncuların U F C serisine alışması bir hayli zor olduğundan oyundaki bazı şeyleri artık daha kolay bir hale getirmişler. Grapple yani boğuşma güreşme esnasında önceden hangi hareketi yapacağımızı doğrudan ismiyle seçerken artık dilersek daha genel anlamda adamın üstüne çık ve vur veya git tuş et gibi bir seçim yaparak oynayabiliyoruz. Birçok oyuncu bu boğuşma hareketlerinin adını bilmediğinden bu oldukça mantıklı bir hamle olmuş ve oyundaki boğuşma mekaniklerine alışma sürecini oldukça kısaltmış. Fakat güreşme ve yer oyunları yine tüm E A Sports U F C serisinde olduğu gibi bu oyunda da maalesef kanayan bir yara. T H Q'nun efsane M M A oyunu U F C Undisputed üç yıllar önce yer dövüşü olayını E A Sports'un son yedi senede yaptığı dört oyundan çok daha güzel bir şekilde kotarmıştı.
Oyundaki submission yani boğma, kol kırma ve sıkma hareketlerini yaparken serinin önceki oyunlarındaki mini oyun arayüzü de yenilenmiş. İki farklı mini oyunla birlikte pes ettirme hareketleri artık bir tık daha zevkli. U F C dörtte muhtemelen gardın arkasına çok saklanılması istenilmediğinden artık gardımızı almışken blok barımız sanki yüzde on beş yirmi oranında daha kısa sürede bitiyor gibi geldi bana. Bu da rakip üstümüze gelip yumrukları atmaya başladığında daha kısa sürede düşünüp farklı bir hamle yapmamız gerektiğini bize söylüyor. Farklı bir hamle yapmak demişken gelelim M M A oyunlarının en can alıcı noktasına. U F C dörtte rakibimizin kafasına sağlam yumruklar vurarak knockout edebilir, gövdesine sürekli çalışarak karaciğerini zorlayıp onu tüketebilir, bacağına tekmeler atarak yürüyemeyecek hale getirip kazanabiliriz. Peki hepsi bu mu? Tabii ki hayır. Kolunu kırmaya yeltenip pes ettirebilir, boğmaya çalışıp bayıltarak maçı kazanabiliriz. Tabii tüm bunları harmanlayıp rakibimizin ve kendi dövüşçümüzün özelliklerine göre en optimum yolu çizmemiz gerekiyor. Kariyer modu U F C serisinin hem oyuna çabuk alışabilmek hem de tek kişi oynarken keyif alabilmek adına öne çıkan modlarından birisi. Her yeni oyunda üzerine bir şeyler eklenen bu mod U F C dört itibariyle ilk defa kendi dövüşçümüzü en özgür şekilde hazırlayabileceğimiz kıvama gelmiş. Artık antrenmanlarımızı tamamen kendimiz yapıyoruz. En basit haliyle bu antrenmanlarda bol bol tekme atarsak tekmelerimiz gelişiyor, bol bol boğuşursak güreş becerilerimiz artıyor. Ayrıca maçlar esnasında yaptığımız hareketlerle becerilerimizi güçlendirme imkanımız da mevcut. Bu tamamen kendi oyun tarzımıza göre kendini geliştiren bir dövüşçüye sahip olmak demek. Kariyer moduna yeni eklenen Evolution Point'lerle statlarımızı arttırabiliyor, yeni perkler açabiliyoruz. Fakat bu puanları kazanmak için antrenmanlarda da sıkı çalışmamız şart. Perkler demişken U F C üçe nazaran perklerde büyük bir değişiklik yok. Fakat artık biriktirdiğimiz Evolution Point'lerle tamamen kendi istek ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda seçimler yapabiliyoruz. Sosyal medya kullanımı U F C üçe göre geliştirilmiş. Antrenman yaparken sosyal medya üzerinden canlı yayın yapabiliyoruz. Hatta bu esnada eğer dayak yersek izleyicilerimiz azalırken artistik ve göze hitap eden vuruşlar yaptığımızda da izleyici sayımız artıyor. Yine sosyal medyadan önceki oyunda da olduğu gibi maç sonuçlarına yönelik tahminlerde bulunabiliyoruz. Mesela sonraki maçımız Uğur Yurtsever'le ise ben ikinci roundda onu knockout ederim deyip maçın hype'ını arttırabilmemiz mümkün. Usta dövüşçülerden imza hareketlerini öğrenme fırsatı U F C dörtte biraz daha geliştirilmiş. Artık sosyal medyadan diğer dövüşçülerle dostluklar kurup onları salonumuza davet edebiliyoruz. Böylelikle bize yeni hareketlerini gösterebiliyorlar. Eğer aramızın açık olduğu bir dövüşçü varsa onun hareketlerini öğrenmemiz için kesenin ağzını açmamız şart.
Opsiyonel olarak gelen özel kontratlarla çeşitli koşulları yerine getirerek ek bonuslar kazanabiliyoruz. Ben rakip seçmem, geleni geçeni döverim derseniz ve hakikaten de sözünü tutarsanız ekstradan para kazanabilmeniz mümkün. Fakat tabii karşınıza size ters olabilecek bir rakip geldiğinde kara kara bu kontratı niye seçtim diye de düşünebilmeniz çok olası. U F C dördün kariyer modu tanıtıldığında ilk göze çarpan detay olan Coach Davis maalesef fragmanlarda gösterilenden pek fazla oyunda yanımızda olmuyor. Başlarda biraz elimizden tutar gibi yapsa da sonrasında varlığını neredeyse unutturuyor. Bu noktada geliştirici ekibin yapmaya çalıştığı şey sanki biraz aceleye gelmiş ve yetişmemiş hissi uyandırıyor. Coach Davis olmasaydı da olurdu. Genel olarak kariyer modunu oynarken keyif aldım. U F C üçün kariyer modunu belli aralıklarla tekrar tekrar bitiren bir oyuncu olarak U F C dörtteki kariyer modunu da belli aralıklarla farklı tarz dövüşçüleri geliştirerek muhakkak oynayacağım. Oyuna eklenen iki yeni dövüş alanı statlardaki oktagonlardan sıkılanların imdadına yetişiyor. Özellikle dövüş temalı filmlerden esinlenen Kumite farklı ses efektleriyle birlikte oldukça eğlenceli anlar yaşatıyor. Backyard'da da bize mahalle arkadaşlarımızın önünde dövüşebilme fırsatı tanınıyor. Allah'tan onlar da kenardan kavgaya dahil olmuyorlar. Günümüz önemli ağır siklet boksörlerinden Anthony Joshua ve Tyson Fury U F C dörtte kendine yer buluyor. Bunların yanında keşke Deontay Wilder'ı da görebilseydik. U F C Online'a getirilen yeni Blitz Battles modu bir dakikalık dövüşler yaparak rakibimizi yenmeye çalıştığımız yeni bir mod. Knockout veya Submission ile maçı bitiremezsek en yüksek puan alan kazanıyor ve bir üst tura çıkıyor. Çerezlik olmasına rağmen diğer tüm U F C Online modları gibi zaman zaman sinir bozucu olabiliyor. Bunun dışında oyunda kendinizi geliştirdikçe yeteneklerinizi ranked maçlara atarak da sınayabilirsiniz. Ancak uyarayım, U F C maçı esnasında sinir olmak FIFA oynarken sinir olmaya pek benzemez. O yüzden ben artık biraz uzak duruyorum, sizi de uyarmış olayım. U F C üçte yer alan ve mikro ödemeler yüzünden tartışmalar yaratan Ultimate Team modu yeni oyunda yer almıyor. Her ne kadar insanlar pek sevmese de ben Ultimate Team'in dövüş oyunlarına güzel bir şekilde uyarlandığını düşünmüş ve keyifli oynamıştım. Bu oyunda da yer almasını isterdim. Ayrıca oyundaki bazı hareketlerin tuş kombinasyonları da gereksiz yere değiştirilmiş. İki yıllık alışkanlığı değiştirmek zor olduğu için başlarda eski oyuncuların ufak sorunlar yaşayacağını da belirteyim. Oyundaki replay sisteminin sadece son vuruşu gösteriyor oluşu da yine serinin büyük eksiklerinden birisi. Adam akıllı bir replay sistemini eklememelerinin sebebini anlamakta gerçekten zorlanıyorum.
Sadece Xbox One ve PlayStation dörtte boy gösteren U F C dört, U F C üçe büyük yenilikler getirmeyerek yenilik bekleyen oyuncuları biraz üzmüş olabilir. U F C üçten bağımsız olarak ele alındığında şu an piyasadaki en iyi M M A oyunu olduğunu da söylemem lazım. beş yüz T L'lik fiyatıyla bütçeleri zorlasa da birçok M M A tutkununun oyunu çıktığı gibi aldığı da bir gerçek. Benim gibi eğer dövüş sporlarını takip ediyor, maçları izlemek için uykunuzdan feragat ediyor ve arkadaşlarınızla birlikte U F C oynamaktan keyif alıyorsanız U F C dördü de alıp oynamanızı tavsiye ederim. Bu işlerle pek ilginiz yok fakat bu videoda gördükleriniz hoşunuza gittiyse bir deneme turuna çıkmak isterseniz E A Play'de yer alan U F C üç size güzel bir giriş noktası olacaktır. İncelemenin sonuna geldik. Oyun gündemi videolarında görüşmek üzere.